Kıymetli sürücülerimiz merhabalar, dersimize başlıyoruz.
Bir önceki dersimizde elektrikli bisikletleri ikiye ayırmıştık. Bisiklet olarak geçenler ve motorlu bisiklet yani moped olarak geçenler diye. Bu dersimizde mopedlerde ruhsat gerekir mi, plaka gerekiyor mu konusunu işleyeceğiz. Elektrikli bisikletlerde motor gücü 0.25 kW ile 4 kW arasında olanlara biz moped diyoruz. Mopedlerde ruhsat ve plaka çıkarma zorunluluğu var arkadaşlar. Ayrıca bu araçların muayene zorunluluğu mevcut fakat sigorta yapma zorunluluğu yoktur arkadaşlar. Ayrıca bu araçlarda motorlu taşıtlar vergisi de yoktur arkadaşlar. Mopedlerde sigortanın olmaması kaza anında büyük problemlere yol açabiliyor. Mahkeme yoluyla sorunlar çözülmeye çalışılıyor.